Dedik ya, İstanbul'a adım adım yaklaşıyor Kemal Kılıçdaroğlu ve onunla birlikte adalet yürüyüşüne katılanlar. Ancak akıllarda bir soru işareti, bir korku var. Bir provokasyon olma ihtimali. Bir de İstanbul'a ne kadar çok yaklaşırlarsa tahmin ediliyor ki kalabalık o kadar çok artacak. Dolayısıyla büyük şehirde hem herhangi bir problem yaşanmaması için provokasyona açık bütün noktaların kapatılması, tıkanması için hem de o kalabalık için aslına bakarsanız hazırlıklar yapılıyor. Maltepe Belediyesi, CHP il ve ilçe başkanları harıl harıl çalışıyor.
İstanbul'da adaletin dışında hiçbir pankart, flama taşınmayacak.
Adımlar son 150 kilometreye doğru atılıyor. Gözler adalet yürüyüşünün son durağı olan kritik İstanbul güzergahında. Güvenlik tehdidi ve provokasyon uyarıları arasında CHP'de İstanbul için toplantı üstüne toplantı yapılıyor.
Adalet yürüyüşü molasında belediye başkanları bir araya gelecek ve önemli bir toplantı yapacaklar. Gündemde İstanbul'daki güvenlik önlemleri olacak. Toplantının yapılacağı masanın etrafı ise örtülerle kapatıldı.
CHP'nin İstanbul İl Başkanı ve ilçe belediye başkanları teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Tekin Bingöl başkanlığında bir araya gelip İstanbul için alınacak önlemleri masaya yatırdı.
İl emniyetiyle güvenlik sorunlarını masaya yatırdık, tartıştık. Alanda incelemeler yaptık ve 1,5 milyon insanı Maltepe'de ağırlamak için planlarımızı yapıyoruz.
Kılıçdaroğlu'nun öncülüğündeki CHP yürüyüş kortejinin 9 Temmuz'da son durak olan İstanbul Maltepe'ye ulaşması bekleniyor. İstanbul'a girerken yürüyüşün güvenliği, katılımların kontrolü, kortejin karşılanması ve Maltepe'de gerçekleşecek büyük adalet mitingi. CHP'li kurmaylar cadde cadde, sokak sokak yürüyüşün İstanbul ayağını planlamaya çalışıyor. Tüm dikkatler İstanbul'da yoğunlaştı.
Genel Başkanımız çok kalabalık olmasından yana olmamasına rağmen ama biz İstanbul'da geniş katılımlı bir şekilde Genel Başkanımızı karşılayacağız.
Kılıçdaroğlu İstanbul'a girişte sınırlı tutulmasını istedi ama hem karadan hem denizden belli noktalarda yürüyüşe katılımlar olacak. Katılımlar için çok sayıda kontrol noktası kurulacak.
Sevgili izleyenler, adalet yürüyüşüyle alakalı İstanbul ayağı da artık tam anlamıyla aktif bir şekilde harekete geçti diyebiliriz. Tabii ki yürüyüşe katılarak harekete geçmişlerdi ama ortamı hazırlamak, zemini hazırlamak, bütün problemleri ortadan kaldırmak.